Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve berekat. Kıymetli değerli Rabbimin güzel kulları, hepinize hayırlı günler diliyorum. Gününüz hayırlı olsun, ömrünüz bereketli olsun. Dualarınız, ibadetleriniz, amelleriniz kabul olsun inşallah. Elhamdülillah bugün günlerden Uhud, bugün günlerden Uhud şehitliği, bugün günlerden Okçular Tepesi, bugün günlerden Hazreti Hamza, Musab bin Ümeyr, Abdullah bin Cahş ve bugün bütün şehitlerin günü. Rabbim Celle Celaluhu bizleri şefaatlerine nail eylesin. Rabbimize hamdolsun ki Rabbimiz bizleri buraya kavuşturdu. Sonsuz hamdü senalar olsun. Evet, Uhud Savaşı'nın olduğu yer, harebe mekan. Uhud Savaşı'nın olduğu mekan ve Okçular Tepesi, insanların çıktığı tepe Okçular Tepesi'dir. Evet, Okçular Tepesi'ni hayatımız boyunca boş bırakmayacağız inşallah. Rabbim Celle Celaluhu bizi de Efendimiz Aleyhisselam'ın şefaatine ve buradaki bütün güzel insanların, kıymetli insanların, değerli insanların, üstün olan insanların şefaatine Rabbim bizleri nail eylesin. Onlar o kimselerdir ki Allah'a verdikleri sözü tuttular. Kimileri şehit oldu, kimileri de şehit olmayı bekliyor. Allah onları öyle övgüyle anıyor ve Rabbim şehit olmayı bekleyenlerin listesine de bizleri de dahil eylesin. Uhud'dan, Uhud şehitliğinden, Hazreti Hamza Efendimizin huzurundan sizlere selam olsun inşallah.